Arkadaşlar merhaba. Ee, <clears throat> az önce videoyu bitirdim. Ama Granny geldi ve beni öldürdü. Sağ olsun abicimize. Aa, gitti değil. Ses çıktı. Klasik yapalım, tamam. Baksanıza kapan orada bakta kalmış. Nasıl çıkayım ben oradan? Allah'tan Granny geldi, çaktı bir tane ağzıma. Oh maşallah, sopana senin kurban valla. Geldi yedirtti bir tane götüme. Ama biraz uzun sürdü yani Granny'nin o e, benim şeye gelmesi. Biraz biraz çok uzun sürmedi de yine geldi ama. İkinci güne geçtik direkt. Hadi git Granny. Kendi sesin de bakta kalıyor bu ya. Veriyor senin bir yerinde. Git evine bak. Evine alt kata bak, alt kata. <clears throat> Kaç tane kapan koydun? Çüş ya. Gitti o. Ama bir kapan koyuyorum, bir daha koyuyorum ya. Nasıl bir zekan var senin? Şimdi şu mankeni düşürüp buraya geri geleceğim. Ki Granny buraya gelsin. Gir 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 gir. Granny geldiği an buradan hoppala hoppala şunu alacağız, kaçacağız. Ha, geldi. Al şunu, al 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 al. Da boş. Saklan. <sighs> Ne çabuk geldi lan. Aa, oraya bakıyor. Tamam git sen. Granny, benim seninle işim yok. Şuradan gidebilirim ya da Bodrum'a şuradan da gidebilirim. Nereye gideceksin? Güzel abicim, bak bak ya. Granny, senin zekan kaç I Q? Kaç I Q çalışıyorsun sen? Koy koy oraya da kapan koy. Koy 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 koy. Koy. Koy, yeter ki sen kapan koy değil mi lan? No. Gittin mi? Gitti. Buraya basmak zorunda kalıyorum. Anla mutfağı bir inceleyelim. Mutfak, mutfak. Mutfakta neler var? Mutfakta. Aa, bu çıktı. Tamam. Onu alacağım. Aa, şapkanın bir diğer parçası. Onu da alacağım. Ananın ses çıktı. Her şeyi bulduk. Ses çıktı ya. Tam buradan bari Bodrum'a gidelim. Bodrum. Go to the Bodrum.
Aç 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 aç. Bodrum go abicim. Bodrum'a koşuyoruz şu anda. Tam hızıyla. Where are you? White white just mine Manchester Manchester Sea. Nereden çıktık ya? Aman. Ha. Şey çıktı. Granny bahçede. Tamam, ses yaptık. Gelecek o. Ver şunu bari, gitme. Tamam, gidip o mutfaktaki şeyi de almam lazım da. Granny, ha, Granny geldi. Koş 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 abim. Ya da gitmeyelim. Bodrum'a. Bodrum'da ne yapacaktım lan ben bununla? Harbiden be, ha Bodrum'dan şu şeye çıkacağım. Tamam tamam. Şuradan gideceğim yani. Şuradan Granny. Annem izin verirse Granny annem benim. Tövbe estağfurullah ya. Kapanı koydu yere bak. Yemin et bak da kaldı yine. Buga mı girdin? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen Granny? Git, git gider misin? Efendim sizin, sizin oradan çıkmanız gerek. Bo, bo, Bodrum'a gitmemelisiniz. Aynen, aynen, aynen. Hadi kış, kış kapır, kapır kış, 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 kış. Orayı ben açmamış mıyım lan? Sanırım. Granny hele bir Allah'ın izniyle gitsin, kurtulak ondan. Bakayım sesleri azıcık. Tamam, Granny yok sanırım. Granny yok. I want to see. Şunu alt ses çıkaralım. Anne ya. Arkadaşlar geri geldim. O tornavida değil lan, orayı açtım. Oradan da e, save key cartçurt çıktı, buraya açtım. Oradan da bu çıktı. Şimdi buradan burayla şuraya açacağım. Tamam, yukarısı kaldı. Go yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Shotgun'ı mı yapsak lan? Shotgun mı yapsak, yukarı mı çıksak? Ama shotgun'ın diğer bir parçasını bulamadım. Neyse biz yukarı çıkalım. Bak Granny az önce buradaydı. Şimdi de burada olabilir. Ne olur ne olmaz ben burada bir ses çıkaracağım. Şunu koy buraya. Al bunu. Ne olur ne olmaz.
Tamam, onu attım oraya. Hadi bana bay bay. Granny gelir oraya sesi duyup. Gelmesini beklemeyeyim mi? Gelmesini mi bekleyeyim? Gelecek bu oraya değil mi? Ha, geliyor geliyor. Görmedi değil mi? Cık, görmedi beni. Hadi Granny bana hoşça kal da. Şuradaki silahı almalıyım. Silahla Granny bir kez daha bayıltacağım. Aha doğru, silahın ucu şeyde kaldı. Arkadaşlar biraz sıkıntıya girdik. Şuraları açalım. Buradan bir şey çıkmadı. Aşağı iniyorum. Hammer lazım. Daha o çok işimiz var. Burada ne var? Şey var. Bu da birazdan lazım olacak. Ah. Bak ya nasıl ses çıkardım. Gelecek Granny şimdi oraya ya. Dua edelim buraya gelmesin lan. Ha geldi. Kapıyı açtı. Git ya. Granny git Granny Granny Granny. Bugünlerde de biraz cesur mu ne oynuyor? Gidiyor mu geliyor mu anlamıyorum. Gitti herhalde. Gittin mi Granny? Aa, koltuk buldum. Arkadaşlar buradan nasıl kaçacağız ya? Ne? Gerizekalı buraydı. Nerede?
Nerede bu? Oraya attım ama. Yukarı gideceğiz. Yukarı gideceğiz. I see you. Play one two three, one two three, one two one two one two three. Git git başka yere lan. Nereye kapan koydun? Allah senin belanı versin. Kapan hazır sen buradayken kırayım lan. Kıramıyorum ki. Granny. Aha. Şuradan atsam belki. Olmuyor. Tamam, Granny daha çok kapan kurmasın da ne olur ne olmaz. Git. Git. Granny. Aşağı gelin. Bittin sen Granny. Daha gül sen gül. Gül gül. Daha çok gülürsün. Gülersin sen. Tamam, ona da yakalattık. Ses çıktı, gelsin. Ne olur buraya bir tane daha kapan koyma. No no. Git. Git ya, ben senden ne çekiyorum? Aa, bir kere çaktık olmadı değil mi? Ay kayboldu, çok iyi. Ay maşallah. Oy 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 oy. Şurayı açtık. Benim ana mekana gitmem lazım aşağı kata. Gitti. Şunda bir işim yok. Oha, ben onu nasıl alacağım lan şimdi? Alamayacağız. Plan iptal. Buradaki plan. Tamam, orada ses yaptık. Güzel. Oradan ana mekana inmeden önce şununla da ses yapsam mı diye düşünüyorum ya da yapmayacağım. Nerede silah? Silah burada. Arkamda mı? Nereden gelecek? Üstten bir yerden gelmesi gerek. Ya da ben bahçeye bir gideyim. Bahçede ses.
<sighs> Orada da ses yaptık. Granny'yi bir bayıltak. Tamam, gelsin o. Geliyor. Aç. Hello. Hello Granny. Hello. Sen bu uyu. İki yıl boyunca sen burada kalırsın artık. Sen ne uğraştın bir dakika boyunca çıkmışsın, ben ne yapayım? Hadi zaman kısıtlı abicim, hadi ya. Azıcık hızlı, azıcık hızlı. Hadi dayanabiliriz, dayanabiliriz. Şuralara bak. Önceden yapmadığım kadar ses yaptım şu anda. Onu fark ettim. Tam burada bazı eşyalar var. Şunu şuraya koy. Silahı tamamlayacağım birazdan gidip. Onun için şey, o parçayı alacağım. Şimdi bu Granny'yi bir daha mı bayılsak onu düşünüyorum. Şu anda onun derdindeyim. Granny'yi ya bir daha bayıltabiliriz. Aynen, ben bir daha bayıltacağım. Ha tamam, bu çıktı. Şunu al. Granny'yi bir daha bayıltak. Bir kafasına atak şunu. Uyusun, kendine gelsin. Onun ne çabuk açtın lan kapıyı. Pat. Hadi bana hoşça kal Granny Bey. Granny bir munit dar dar sar part saniye. Direkt şeye gitsen ya. Al. Şimdi uyanır yine. Ben korkuyorum. Granny cesedi hala burada arkadaşlar. Crossbow'uma yer yazık lan. Crossbow. Gel Granny, yine bir bayıltayım. Gel. Hadi. Gel Granny. Hadi. Arkadaşlar şu an çok süper gidiyoruz. Orayı açtık. Granny hala mı baygın lan?
Şşt. Alo. Arkadaşlar Granny gelsin, ben bayıltıp devam edeceğim. Arkadaşlar Granny'yi tekrar bayılttım. Yattı uykusuna. Oh, iyi geceler Granny. Şu şeyi alayım, buraya takayım. Al şunu ver. Daha kaç parça lazımdı lan? Üç müydü? Üç de herhalde. Umarım üç değildir diyecektim. Üçmüş. Son bir tane daha lazım. Oradan da kırmızı anahtar veya mavi anahtar, bilmiyorum. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Cart çöp hep. Çek, çekil Granny'nin cesedi. Ama ne olur ne olmaz ben şu silahla mı gezsem lan? Elimizde silah varsa kullanak abicim. Ne var yani, korkmuyorum. on altı dakika olmuş video lan. Tamam, çıktı. Ses çıktı. Gelecek misin? Geleceksen nereden geleceksin? Onu öğrenmek istiyorum. Hadi. Ayak sesi. Nereden? Nereden? Şşş. Granny. Nereden geleceksin? Ay düzeldi, Granny geldi. Kaç tane düşürdük artık, gel ha. Nereden gelecek? İki yere birden bakıyorum, oradan geldi. Pat. İyi geceler Granny, iyi geceler, iyi geceler. At burada. Çıkın Granny'nin eşyaları. Sen de çık bir. Dur bir. Şimdi burada ne kalmıştı? Bu kalmıştı. Al bunu. Buradan bir şey çıkacak mı? O çıktı. O işimize yaramaz. Çöp. O şeyi almam lazım. Şunu versen. Şunu bir versen. Çok ses çıktı ama. Çok ses yaptık. Alabilir miyim bunu?
Al. Al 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 al. Alsan oğlum. Al. Granny gelecek, sıçacak ağzıma. Korkuyorum ya. Ses. Uf, çok stresli ya. Çok stresli. Ben bahçeye. Go bahçe, go bahçe. Bahçe hep en iyisidir. Tamam. Aha geliyor. Gel. Gel, gel. Gel, ben buradayım. Gerizekalı. At, öl, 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 öl. Ver. Ver ya da git. Bu böyle olmayacak ya. Bizim bir şekilde silah da yapmamız lazım. Şey de yapmamız lazım. Üst kata çıkmalıyız. Bay, ben üste çıkıyorum Granny. Her zaman olduğum yere. Ama şey yok ya. Granny'nin uyanmasını mı beklesek? Orada ses yaptım kırması umuduyla orayı. Çünkü hammer yok. Hammer'ı bulmalıyım. Hammer nerede ya? Nereye attım ya? Geliyor. Geldi, al. Yanlış yere atarsam bu olur. Kır. Git orayı kır. Ne olur. Granny'cim kır. Allah'ım bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor ya. Koymazsan olmaz zaten kapan. Koy koy koy. Bendensin. Bendensin ya, koy. Bir girişe koyayım. İki dakika olmuş abi. yirmi bir dakikalık video.
Tam girdim attığım gibi. Gel kır. Lan nasıl? Kır şurayı, kır kır kır. Oraya sakın kapan koy. Allah'ın belası ya. Ne oldu? Git kendi düşürdüğün sese bak sen. Gerizekalı kampenin üzerine şey koydu. Girdi aldı yerine. Kahpe. Kötü Granny. Tamam. Git. Niye geri geldin lan? Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Devamını şimdi çekeceğim. Bundan sonra video çok uzun olmasın, YouTube kaldıramaz. Neyse, beni izlemeyi seyretmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.